Par parking Ama kardeşim istifade edilir maşını. Görün, o ne edilir? Salam. Salam. Ne edilir sen? İndi bunlardan pul kazanmaya çalışacağım. 100 litre. Ben 2 dakika Beci... var. Ne edilir sen? Bu da değil mi? Gördüğünüz en abone ol, çalışmasını 3, sat, abone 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 ol, satacağım. ol, abone ol, abone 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 ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone ol, abone və soyub bir dəqiqə qaldı. Nəyisən <laughs> nə var? Dirfli yerə əcir. Yavaş yavaş. Toba. Kimmən? Addı Super Pump. Nəsən? Yavaş, də yavaş, sə, yavaş. Toba. Mətnə. 50, 50 milyonluqdur. Şirkətimizə zərər dəymir. Nə təbə. Toba. 150 milyardlıq şəra dəydi amma elə baxış. Arabam şekil. Kaşı vurmasın. aslan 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 kastım. Hasan'ı sevmeyeceksen su oldu sana. Lan. Da pulumu alalım hala. <laughs> i̇şte bir adam ben içeceğim. Tuval kastım. İşler çevirir. Ama oğlum ne diyeceğim. tamam eldim bir şey olar olar yolvur olmaz nə olmaz onu bəs bəs bu qədər bəsdir dostlar bu siyasi polislər evimə gəldi o da dostlar so